BulutPress'ten herkese merhaba. Bu eğitim videosunda sizlere IndexNow entegrasyonumuzun ne olduğunu, ne işe yaradığını ve nasıl kullanılacağını anlatmak istiyorum. IndexNow protokolü Microsoft Bing tarafından geliştirilen, web sitenizde bir değişiklik yaptığınız zaman bunu anında arama motorlarına bildirmenizi sağlayan ve pek çok sayıda arama motoru tarafından otomatik olarak kullanılan çok faydalı bir araçtır. BulutPress'te yönetim panelinize girdiğinizde arama motoru optimizasyonu sayfasında IndexNow entegrasyonu kısmının açık olduğunu göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda ise IndexNow A P I Key'inin doğru bir şekilde çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi gelelim web sitemizde bir değişiklik yaptığımız zaman bunu arama motorlarına nasıl bildireceğimizi göstermeye geldi. Örneğin ana menüde ana sayfadan çalışmaya başlayalım. Eğer daha önce hiç IndexNow ile arama motorlarına veri göndermediyseniz zaten değişiklik yapmasanız bile bunu gönderebilir hale geleceksiniz. Denetle ve incele sayfasına girdiğiniz zaman IndexNow gönder düğmesini görebilirsiniz. Burada IndexNow'ın en son gönderim tarihini görebilirsiniz. Ve en son gönderim tarihiyle ilgili gerekli bilgiyi görebilirsiniz. Bu düğmeye tıkladığım anda IndexNow protokolü ile arama motorumuza otomatik olarak bu sayfanın verisi gönderildi. Sayfayı yeniden girdiğim zaman, bu sayfayı yenilediğim zaman şöyle, eğer düzenleme yaparsam, sayfa içerisinde değişiklik yaparsam tekrar burada IndexNow gönder düğmesinin geldiğini göreceğim. Yani ya ilk defa gönderiyoruz sayfa oluşturduğumuzda ya da sayfamızda değişiklik yaptığımızda gönderiyoruz. Ancak yazılım arama motorlarının sizi spam'a eklememesi için birden fazla defa göndermenize izin vermez. Yani aynı sayfada değişiklik yaptıktan sonra yirmi dört saat geçmeden tekrar gönderim yapamazsınız. Çünkü gönderilmesi gereken sayı günde bir defadan fazla olamaz. Demek ki neymiş? İlk defa oluşturduğumuz bir sayfayı IndexNow ile daha önce hiç göndermediysek sayfayı IndexNow ile gönderebiliriz. Gönder tuşuna bastım ve bakın IndexNow ile arama motorlarına bu sayfanın güncellendiğini veya oluşturulduğunu göndermiş oldum. Bu sayede arama motoru öncelikli tarama sıra, sıra, sırasına alacak ve mümkün olan en kısa süre içinde oluşturduğunuz veya güncellediğiniz içeriği yeniden indeksine eklemeye karar verecek. Bakın tekrar kaydet tuşuna basıyorum. Burada IndexNow gönder düğmesini görüyorum. Ama buraya tıklıyorum. Şimdi çalışmıyor çünkü bir günde bir defadan fazla o sayfa için gönderemiyoruz. Size tavsiyem, Sayfanızda önemli bir değişiklik yapmadan, örneğin çok küçük bir değişiklik yaptınız diyelim, kaydet tuşuna bastınız, denetle inceleye basıp bunu IndexNow'la göndermeyin. Çünkü çok basit değişiklikleri sürekli arama motoruna göndermek, arama motorunun sizin web siteniz hakkında kötü bir izlenim elde etmesine sebep olur. Sadece sayfanızda ciddi değişiklikler yaptığınızda veya sayfanızı ilk defa oluşturduğunuzda bu IndexNow ile gönderim yapın. Bu sayede arama motorunun web sitenizi çok hızlı bir şekilde indekslemesini garantiye almış olursunuz. Aynı şekilde bütün sayfalarınızı tek tek denetle incele düğmesine basın. Her sayfanızın en azından bir defa IndexNow ile arama motorlarına gönderildiğinden emin olun. Birlikte hep daha iyi.